İşler okulda. Part üç. İyi seyirler. Hı? Şeker ne oldu? Bisa niye yanında yok? Bir sus da olayı anlat. Değil mi yani? Öğretmenim, ikizim tuvaletin içinde yoktu. Ne? Nasıl yani? Öğretmenim, hiçbir fikrim yok. Tuvaletin içine girdiğimde Bisa ortalıkta yoktu. Tuvalet deliğinden aşağı inmiş. <laughs> Bir şey diyeceğim. Onun koca kafası nasıl tuvalet deliğine sığıyor ki anlamadım. Tövbe tövbe. Ne? Öğretmenim. <laughs> Bulamadım. <laughs> Annene ben ne diyeceğim şimdi? <laughs> Olamaz. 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 Bence bu şaka. Çünkü böyle bir şey asla ama asla olamaz. Yani değil mi? Evet. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Hı? Şaka olduğunu bilmiyorlar. <laughs> İşimden kovulacağım. <laughs> Şaka. <gasps> Ne dedin sen? Şaka. İsa. İsa. Maşallah. İtme çekme kuvveti, fırlatma kuvveti çok iyiymiş. Tokan, Tokan. Neyse boş ver. Ee, Bisa, Bisa, Bisa. Hmm. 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 Ha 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 ha. Kamile. <laughs> Hiç komik değil çocuklar. Niye yalan söylüyorsunuz? Ee, ee, öğretmenim hep sakızla Lena sizin gözdeniz. Biz de biraz dikkat çekelim diye yapmıştık. Sizin yüzünüzden işimden kovulacaktım çocuklar. Özür dileriz öğretmenim. Bana bakın kızlar. Size iyi bir ceza vermeli. Hatanızı anlamanız için. Ve şaka dahi olsa yalan söylemeyin. Geçin yerinize, size fazladan ödev vereceğim. Olamaz.
Bu işin sonundan facia çıkacağını bilmiyordum. Oh, iyi oldu. Benim için fark etmez. Yarına da yetişecek o ödevler. Oh, iyi oldu. Olamaz. Var ya, fena bir facia. Hakikaten öyle. Hı. Ne gülüyorsun sen de? Emily. Emily. Sana da vereyim mi? Onlarla birlikte arkadaş ol. No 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 öğretmenim. Ay. Hı? Dırr, zil çaldı. Çıkabilirsiniz. Siz. Dışarı çıkın demiş miydim? Şey ama facia anlaşması çok ödev diye biliyorduk. Otur sırana. Sen de şeker. Of, facia çok fenaymış. Hı. Üf. Kay kenara. Devrilip duruyorsam ne olacak? Eee! Sen oraya oturmaya layık değilsin. Hı. Bir de nöbetçi lazım. Emily. Tokamı aramaya çıkacaktım. Bir de tuvaletim var. Ee, bana hiç bakmayın öğretmenim. Ee, ben de yemek yiyeceğim. Kızlar. Ee, ee, Lena kalmalı. Olamaz. Olamaz işte. Olamaz. <laughs> Hadi Lena, benim akıllı öğrencim. Aa, seve seve yaparım öğretmenim. <laughs> Siz çıkabilirsiniz. Peki. Hı. Ödevlerinizi bence yapmaya başlasanız iyi olur.
Niyeymiş o bıcı berak, bıcı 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 bıcırık. Ay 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 ay. Felç geçiriyor. Dari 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 dari. Öğretmene söyleyeceğim. Çıktıysa biz de çıkarız. Biz de ondan neyimiz eksik? Ha. Sınıf bomboş kalmıştır. Lena'nın başına fena şeyler gelebilir. Bunu da diğer bölümde izleyeceksiniz. Devam edecek. Abone olmayı ve beğenmeyi düştü. Unutmayın. Biliyorsunuz ki bizi tek başımıza bırakmayın. Kaçabiliriz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Çocuklar! <laughs> Tamam, ödevlerimizi yapıyoruz öğretmenim. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Devam edecek.